Ben durdurmuşum. Tarihi eser yerler. Kolum ağrıyacak ya. Ya elim daha kendi kapandı ya. Tam çekiyordum ne güzel. Ben içeceği de alayım da. Şu video bitsin de. Ondan sonra.
Sıkarım canım dışarıda.
Hitit devri Alacahöyük.
Oğlum gel çeşmeyi çek çeşmeyi. Daha çok fena oturma lan. Polat.
Para kazanmak için çekiyorum ben.
Lan. Gel çeşmeyi çek lan.
Çeşmeyi çekerim bir.
Gel lan ben seni fenomen edeyim. Gel buraya gel.
Tamam.
Gel bakayım.
Eylül sen Fenerbahçe'ye gideceksin lan. Gelsene. Eylül sen Fenerbahçe'ye gideceksin. Bakabilir miyim? Oo. Ben seni ortak
Gel oğlum sen yanlış yere çekiyorsun. Buraya çekeceksin. Evet.
Ama macunsa. Acil koptu. Lan bak.
Hadi bakayım kaç kişi var yani?
Yayın açmadım da videosu 3 dakika sürüyor.
Ne içiyor?
He, böyle çek işte bak.
Ne içiyor? Kanalı var benim. Bira içiyorsa şunu coyun geleyim ben bir dakika.
Ha.
Yazıyı da çekeyim de.
Çek iyi çek ha. Afiyet olsun şöyle.
Çekmiyorum sizi.
Çekme vallahi seni şey ederim.
Sizi çekmiyorum.
Jandarma arayayım ya.
Sizi çekmiyorum. Yazıyı çekiyorum ben.
Alo.
Stres giderici su.
Ya komutan sen bunu kızıyorsun bu yine gelmiş bizim köye.
Abo.
İkisi de gelmiş.
Jandarma mı? Jandarma mı?
Elinde biraz kamera.
İkisini de bırakmadım. Hiç bırakmadım.
Ne? Bir de vodka bira ne yapmışlar bunlar?
Abo. Yok canım. Direkt alkolden ceza şey.
Tamam oldu abi.
Köy evi. Yani Cafe.
Oğlum çeşmeyi bulsunlar. Ha. Bilmem.
Lan çekil lan.